Selam gençler, ben Mustafa. Minecraft Survival Rehberi dört yüz elli ikinci bölümdeyiz. Bu bölümde Soul Speed yani ruh hızı büyüsünden bahsedeceğiz. Minecraft'ta bir nokta on altı sürümüyle eklendi. Toplam üç seviyeye sahip ve sadece bot itemine basabilirsiniz. İstediğiniz türde bir bot olabilir. Bu büyü hazine büyüsü olduğu için büyü masasından elde edemezsiniz. Buraya bot koyduğunuz zaman hiçbir şekilde burada ruh hızı yazısı çıkmayacaktır. Sadece büyülü kitap kullanarak örs üzerinde bu büyüyü basabilirsiniz. İstediğiniz botu sol tarafa, büyülü kitabı sağ tarafa koyduğunuzda level harcama koşuluyla o büyüyü basmış olursunuz. Evet, bu büyüyü etme, e, elde etmenin arkadaşlar dört farklı yolu var. E, birincisi Bastion Remnant dediğimiz burç kalıntısı yapısında, o da cehennemde bulunuyor. Ki sandıklardan yüzde on ihtimalle, e, ruh hızı basılı büyülü kitaba, ki-, kitabı bulabilirsiniz. Aynı zamanda yüzde on altı ihtimalle ruh hızı basılı büyülü altın bot bulabilirsiniz. Bunlar herhangi bir seviye olabilir. Evet arkadaşlar, bu büyülü kitabı kütüphaneci köylüsü satmıyor. Kütüphaneci köylüsü sadece ruh hızı büyülü kitabını satmaz. Diğer bütün büyüleri satacaktır. Bunu kütüphaneci köylüsünden elde edemezsiniz. Aynı zamanda bunu oltayla balıkçılık yaparak elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Denizden çıkıyor. Sadece Bastion Remnant dediğimiz yapıdan, e, yapıdaki sandıklardan bulabilirsiniz. Diğer yapıdaki sandıklardan çıkmayacaktır. Bir farklı yolu da arkadaşlar Piglin mobundan, tabi yetişkin olması lazım. Yetişkin Piglin mobundan altın külçesiyle takas yaptığınız zaman sizde yüzde bir nokta sıfır dokuz ihtimalle bir ruh hızı basılı büyülü kitap verebilir. E, ne verdi? Nether tuğlası verdi. Ya da yüzde bir nokta yetmiş dört ihtimalle ruh hızı basılı demir bot, demir bot verecektir. Birinci seviye, ikinci seviye ya da üçüncü seviye olabilir. Tabi ihtimali çok düşük. yüzde bir ikisinin de. Son olarak gençler, piglinler spawn oldukları zaman ayaklarında ruh hızı basılı altın bot olabilir. Bu piglinleri keserseniz yüzde sekiz buçuk ihtimalle bu botlar yere düşecektir. Kılıncınızda ganimet büyüsü basılıysa yüzde bir daha fazla seviye başına düşürebilirsiniz. Evet, bütün yöntemleri söylemiş olduk. Peki ruh hızı büyüsü ne işe yarar? Ruh hızı büyüsü arkadaşlar, ruh kumu ve ruh toprağının üzerinde daha hızlı hareket etmemizi sağlayacaktır. Bildiğiniz gibi ruh hızı bizim hızımızı yavaşlatıyor. Ruh, ruh toprağı da bizi yavaşlatmıyor arkadaşlar.
Evet, üstümüzde ruh hızı bir büyüsü varsa hızımız yüzde kırk daha fazla artacaktır. Ruh hızı iki varsa yüzde elli daha fazla artacak. Ruh hızı üç varsa yüzde altmış bir daha fazla hızınız artacaktır. Sadece bu iki blokta geçerli. Ee, bakın hızım yüzde kırk oranında arttı. Şimdi seviye üçü giyeceğim. yüzde altmış bir oranında artacak hızım. Oldukça hızlı gidiyorum. Buradaki cehennemdeki ruh kumu vadisinde, ruh kumu vadisi biyomunda daha hızlı hareket edebilmek için bu büyüyü kullanabilirsiniz. Başka bir amacı yok arkadaşlar. Sadece bu iki bloğun üzerinde daha hızlı hareket edebilmenizi sağlıyor. Evet, bir nokta on altı nokta iki sürümüyle birlikte eğer ruh kumu ya da ruh toprağın üzerinde basamak ya da halı varsa yine bunların üzerinden geçerek de hızlı bir şekilde hareket edebilirsiniz. Bunlar hızınızı engellemiyor. Bu arada toprak ve kumun üzerindeki hızınız eşitleniyor arkadaşlar. Artık toprak sizi yavaşlatmıyor. Bu, bu şekilde kullanıyor. Bakın koşarken arkamda ruh parçacıklarını görüyorsunuz. Sanki bir hayalet resmi gibi arkamda sürekli çıkıyor. Bu da, e, bu büyüye özel. Arkamda çıkan mavi mavi parçacıklar. Ee, bu büyünü, bu büyüyü kullanırken arkadaşlar dayanıklılık her adım attığınızda yüzde dört ihtimalle azalacaktır. Bir birim azalacaktır. Her adım attığınızda bu botun dayanıklılığı yüzde bir azalır. Ama başka bir blokların üzerinde koşuyorsanız dayanıklılık azalmayacaktır. Sadece bu iki bloğun üzerinde koşar, koşarken kullandığınız botun yüzde dört ihtimalle dayanıklılığı bir birim azalır. Eğer bu bota kırılmazlık bir büyüsü basarsanız, e, bu oran yüzde kırk oranında azalacaktır. Her seviyede yüzde kırk oranında bu dayanıklılığın gitmesini azaltabilirsiniz. Kırılmazlık büyüsüyle ortak olarak kullanırsanız. Böylelikle ruh hızı büyüsünden bahsetmiş olduk. Faydalı bulduysak like atmayı unutmayalım. Diğer videoları izlemek için kanala abone olabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.